Benim gördüğüm şeylerden bir tanesi veri altyapısını çok mükemmel hale getireceğiz. İşte bütün sistemlerden bütün verileri çekeceğiz. Her şey %100 doluluk, doğruluk oranlarında olacağız.
Sonra yapacağız.
Ondan sonra raporlamayı yapacağız.
Buna ben katılmıyorum ama sen ne diyeceksin bakalım.
Ondan sonra şey... Yok, ben de katılmıyorum. Bu çok büyük hatalardan biri bu.
Aa, ilginç. Bunu konuşmamıştık.
Yani şöyle bir örnek vereyim.
Aa, çok ilginç.
Yani benim bildiğim bir pandemiden beri bir İK veri ambarını ayağa kaldırmaya çalışan bir kurum var.
Hı hı.
4 sene oldu. Bütün sistemlerden, LMS'ten o veriyi çekeceğiz, bunu çekeceğiz.
Hı hı.
Hepsinin doluluk doğrulukları olacak vesaire. Yani bir şey 4 sene sürerse, bırakın 4 seneyi, yani bir sene bile sürse bir süre sonra sorular gelmeye başlar tabii ki.
Sonra başlayacağız. Evet.
Yani buraya bu kadar yatırım yaptık, zaman harcadık, ne oldu diye, çok haklı olarak. Hani bu bir şey yapabilirim. Hani bu risk faktörü olarak söyleyebilirim. Veriyi yönetmek önemli, altyapısını koymak önemli, yapay zekayı veriyi hemen beslememek örneklerini verdik önemli.
Hı hı.
Ama her şeyde olduğu gibi bunu da çevik şekilde yapmak gerektiğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Biz bütün çalışmalarda 3-4 ay içerisinde belli bir miktar altyapıyı kuracağız. Belli bir miktar işte descriptive rapor yapacağız.
Hı hı.
Üzerine bir konuştuğumuz, senin de çok vurguladığın, sadece descriptive rapor değil, bir tane yapabiliyorsak bizim diagnostic dediğimiz sebep sonuç ilişkisiyle üst yönetimin ilgisini çekebilecek iş etkisi olan bir şey yapacağız ve bütün bunları 4 ay içerisinde yapabileceğimiz ve şirket içinde katma değerli olan bir şeyle keselim.
Hı hı.